Dostlar herkese selam. Öncelikle bir videomuz var. Onu izleyelim. Ardından üzerine konuşacağız.
So what happened in this tower?
The history. What's the history for this room?
Ha, eighth floor.
No.
I don't.
No, the history, history.
Ha, tarih, tarih. beş yüz yirmi sekiz nasıl yazılıyor? Bir oradan yazsana ya, şey, translator.
Translator.
What is the history of this tower?
English. <laughs> Sorry.
What the fuck? He said eight five hundred twenty-eight. five hundred twenty-eight what?
Yes.
What do you mean five twenty-eight?
I don't know.
Bro.
One minute, one minute.
You don't know the history?
Is it photo?
You don't know the history of it?
No.
You don't know the history of this tower? You from here.
Bir fotoğraf çekilir mi sen?
He don't even know the history, bro.
Teşekkür ederim.
Nus Nasulin?
Ottoman Empire, yes, yes, yes.
This place.
five hundred twenty.
I don't know.
Do you know?
Yes.
Oh, okay, so what is the history of this tower?
Tam olarak neyi sordu? Ben onu anlamadım. Söylese ben söylerim tarihini. Tam olarak bana söyle, neyi sorduğunu söyle, ben sana söyleyeyim.
Buranın tarihini diyor, anlat.
Elon Musk, you don't speak English?
Tamam, Bizans İmparatorluğu döneminde kuruldu beş yüz yirmi sekizde.
I thought you came up with Tesla. You invented Tesla, but you can't speak English, bro?
Ee, Justinianus döneminde.
Ee, very soon, very soon.
Ondan sonra bin dört yüz elli üçten sonra Fatih'e teslim oluyor burası. Ee,
Very soon, chat. It's coming. It's coming in twenty twenty-six.
Justinianus döneminde.
Burada görmüş olduğunuz güvenlik arkadaşımız hakkında milyonlarca aboneye sahip olan YouTube'cular veya yayıncılar olur olmadık şeyler söylemişler. Ne, güvenlik arkadaşımızın ne cahilliği kalmış, ne liyakatsızlığı kalmış. Öncelikle bir T C K elli bir seksen sekizi açın okuyun. Güvenlik görevlisinin tanımını bir bilin. Daha sonra yorum yaparsınız. Bunca aboneye sahip olup bu kadar cahilce yorumlar yapabildiğinize gerçekten inanamıyorum. Güvenlik arkadaşın rehberlik gibi bir iş kolu yok. Orada Galata Kulesi gibi bir yerde öncelikle tercüman çalıştırmak zorundasınız. Veya bu arkadaşın güvenlik amiri, güvenlik müdürü gibi üstleri de orada çalışıyordur illaki. Ve bunlara ön şart olarak lise mezunu, üniversite mezunu, güvenlik ön lisans mezunu gibi şartlar koşuyorlar. E tabi bu şartları koşuyorsanız İngilizce de bilecek. Oradan anons ettiğinde gelecek, rehberlik mi yapacak veya tarif mi edecek, bunları yapacak. Arkadaşımızın gördüğüm kadarıyla zaten dile getirdiği ben İngilizce bilmiyorum diyor. Bunu söyledikten sonra zaten orada resepsiyon galiba, e, translate, translate diyen arkadaş o bilecek İngilizceyi. Ben dahi az çok İngilizce konuşabilen birisi olarak pek çok yerde vardiya amirliği yaptım.
Ama gelen yabancıların çoğu zaten kendi yaşadıkları memleketlerdeki insanlarla konuşur gibi konuştukları için hiçbir şey zaten anlaşılmıyor. Bizim seviyemizde İngilizce bilen insanların bunlarla anlaşması çok zor. Biz ancak aşağı in, yukarı çık, şuradan al, buraya git, buraya götür gibi e, kelimeler kullanır. Yani basit A bir İngilizcesi kullanırız. Lakin buradaki mesele güvenlik arkadaşımız hakkında olur olmadık yorumlar yapanlara ben takıldım. Güvenlik sektörü zaten şu anda kolluk kuvveti olarak değil, hizmet sektörü olarak görülmeye başladığı için bizden böyle üst seviye şekilde İngilizce konuşmamızı veya bir şeylerde müdahale etmemizi beklemeyin. İnsanların bize davranış şekilleri belli ve bunlarda tabii ki bizim güvenlik arkadaşların da hatası var. Çektikleri videolar, paylaştıkları fotoğraflar, saçma saçma hareketler, iki kelamı bir araya getiremeyen insanların güvenlik olması vesaire tabii ki elbette liyakatı biraz olsun düşürdü. Lakin bunun neticesinde gördüğünüz her videoda güvenlikleri aşağılamanızın bir manası da yok. İnsanların sorunlarını elimizden geldiğince çözmeye çalışan, her kavgada arada kalan, hatta silah kullanımı her güvenlik sektöründe olmadığı için öldürülen, dayak yiyen, hakarete uğrayan, küfürler yiyen, her türlü zorlukla başa çıkmaya çalışan insanlarız. Nice arkadaşımız vardır. Karda, yağmurda, güneşte, kliması olmayan, kulübesi olmayan, dışarıda botuyla çalışan, çaprazda silah tutan nice arkadaşımız var böyle çalışan. Ve bu insanlar hakkında hiç ben bir video görmedim. Bakın işte güvenlikleri nasıl çalıştırıyorlar, ne şartlar altında çalışıyorlar diye bir video görmedim. Ama ne zamanki güvenlikler hakkında kötü bir video veya sizin bakış açınıza göre kötü olan bir videoya denk gelirseniz hemen yorumu yapıştırıyorsunuz. Tamam, o zaman bizim sorunlarımıza da değinin. Bizim problemlerimizi de biraz görün. Onları görmezsiniz. Çünkü niye? Burada sizin tek yaptığınız şey prim kasmak. Neymiş? iShowSpeed Türkiye'ye gelmiş de güvenlik görevlisi ona cevap verememiş. Madem öyle ben de size bir video ile yanıt veriyorum. Hadi bunu da videolarınıza ekleyin. Bunun hakkında da yorum yapın. Niye yapmıyorsunuz? Hadi buyurun izleyelim.
İzmir'de cezaevinden yeni çıkan bir suç makinesi bindiği trende sigara içip diğer yolcuları rahatsız etti. Duruma güvenlik görevlileri müdahale etti ve arbede çıktı. O arbedede dört çocuk babası güvenlik görevlisi aldığı yumruk darbesiyle hayatını kaybetti. Cezaevinden iki hafta önce çıkan saldırgan tutuklandı, yeniden cezaevine gönderildi.
Ve bu sadece bir örnekti. Başka bir örnek daha izleyelim. Bunun hakkında da yorum yapalım. Buyurun izleyelim.
Siz sadece işinize gelen kadarını konuşuyorsunuz. Prim yapacağınız konulara değiniyorsunuz. Lütfen sizden ricam bundan sonra başınız bir yerde sıkıştığında güvenlik görevlisine sığınmayın. Bu yaptıklarınız, söyledikleriniz aklınıza gelsin. Eğer biraz gururunuz, haysiyetiniz varsa bizden uzak durur, yardım istemezsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.